Seni en vuran bu sezonki tabii yani Blue TV'deki Behzat'tan şu bugün son bölüm yayınlandı bu arada. Final yayınlandı. Bu sezonun finali yayınlandı. Bu arada bunu da biz denk düşürmedik. Yani bana da çok kızıyorlar.
Denk geldi.
Ya bırak da Behzat seyredeceğiz şimdi bu ne oldu falan diye. Program bittikten sonra doya doya seyredebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Seni bu sezonun en vuran sahnesi hangisi?
Kendi özelimde mi yoksa
İkisini de söyle ne olur.
bir planda yokken bir hayaletin balkonda tek başına işte bir dertlendiği böyle rakı kadehine tütün ürünü bastığı bir sahne var. O böyle enteresan yani hiç planda yokken bir böyle hoşuma gitti. Çok güzel olmuş bir sahne. Onun dışında da bilemedim şimdi. Ben bu ikinci cevabı bir düşüneyim o arada.
Düşün.
Yok, ben şeyi seviyorum mesela, göl setuplarını çok seviyorum yani. Kediyi gömmeye gittiğimiz yerdeki o setuplar çok bence çok da güzel çekilmiş, çok güzel yazılmış.
Aa.
Oyuncular da çok severek oynamışlar yani.
Akbaba göl yok.
<laughs> Senin bu sezonun favori şeyin bu mu? Sahnelerin bunlar mı?
Evet tabii canım, onlar yani. Ama çok sahne var yani, hani <laughs> yine beraber olduğumuz zaman sinirimizin bozulduğu çok sahne olmuş yani. Ama yani sinematografik olarak göl sahnesinin hem de tabii ki o kilidi açan ilk sahne olması, sezonu açan sahnesi olması güçlüydü yani. Benim en sevdiğim sahnelerden.
Berkan senin?
Valla ben izleyemedim henüz ama ben 8. bölüm Akbaba'nın final sahnesini öyle tüylerim diken diken olmuştu oynarken. İno da sağ olsun kardeşim benim. Öyle güzel bir şey
Ha, 8. bölüm bu arada güzel bölüm.
yapmıştı ki yani sevgiden bahsetmiştik ya az önce. Usta oynarken işte Akbaba'nın artık diz çöktüğü bir sahne var ve hayalette üzerinde olan tek bir yelek var. Gelip onu sırtıma koymuştu ve gerçekten tüylerim diken diken olmuştu.
Kardeşim benim, bunu setlerde hiç söylemiyorsun, buralarda <laughs> söylüyorsun.
Ben size diyorum, siz artık birbirinizi...
Yeri gel.
Bizim artık biraz sosyal
<laughs> Ben senin yüzüne söyler miyim hiçbir şey dermişim.
Ben çıkayım oğlum aradan, gel buraya otur, böyle geçeyim o tarafa yani.
hayatta biraz zaman geçirmemiz lazım.
Abi siz, ben söylüyorum bak bu sizin diyalogların içinde birazcık şey yazmak lazım artık yani. Seni çok seviyorum.
<laughs> Deneyeceğiz bunu ikinci sezon.
<laughs> Kardeşim çok özlemişim falan.
İnançla bizi düşünsene.
Bir tık artık duygu var işte.
Onu çok doğaçlarız. Çok doğaçlarız. Çok ucu açık olur.
<laughs> Bak biraz sosyal medyadan gelen şeyleri de sorayım da araya gitmeden önce. Ekip ilk ne zaman bir araya geldi diye soruyorlar mesela.
Valla ben ustayla 2008-9'da
Berkan, ben, Erdal abi beraber o tiyatro projesinde değil mi?
Evet, Mojo.
Berkan'da daha öncesinde yok. Mojo tiyatro projesinde.
Mojo.
In Your Face bir oyun yapmıştık. Biz üçümüz Behzat Ç'den daha öncesinde zaten birlikte çalışmıştık.
İlk nedir? 2009 mu? 2009.
2009 tabii, o zaman daha 3.
2009.
sınıfta mıydınız?
4. 3. 4.
3. ya da 4.
sınıftaydım.
sınıfta o.
Peki mevzunun Behzat'a gelmesi bu üçlünün arasında.
İyi çıkardılar oyunu. Yani oyun çok enteresan bir oyundu. Bir gece kulübünde geçen bir oyundu. Ben de mekan gerçek olsun, seyirciler tanıklık etsin diye yola çıktığımız zaman işte bir arkadaşa vermiştik oyunu.
Pahalı bir dekordu.
Çok pahalı bir de bir gece kulübümüz vardı yani. Gerçek bir mekanda. Çok da güzel çıktı iş. Oyuncular da çok iyiydi. Ondan sonra biz sigara yasağıydı, oydu buydu derken kulübü kapatmak zorunda kaldık. Ya bu hükümet de devamlı bana çalışmış kardeşim ya. Bir baktım da şöyle ne iş yaptıysam karşılığında ya savaş çıkmış ya bir şey olmuş, tütün olmuş, o olmuş, bu olmuş yani.
Bir pandemi, bir pandemi.
Bir de pandemi olmuş. Bir pandemi de artık bilemiyoruz, o bir muamma. Orada karşılaşmıştık. Orada da çok sevdik. Sonra Serdar abi Behzat'ı yapacağım deyince bizim çok güzel çocuklar var dedik abi, görmek ister misin? Hepsi bir kendilerini gösterdiler. Zaten bir daha da audition yapılmadı. İlk adamlar gitti. İlk adamlar zaten rolleri aldılar hemen.
Şimdi bugün bu sezonun son bölümü yayınlandı. Yeni sezon olacak değil mi? Ne zaman başlayacak o yeni sezon? Bizim andığımız olacak yani en azından.
Yok olacak. Bilmiyorum.
Olacak, olacak.
Yani
Yine bir sürü dinamik var.
olacak mı?
Ne zaman olacak?
Olsun.
Mayıs, Haziran, arada seçim var.
Olsun mu? Olsun olsun.
Seçimden önce mi olacak, sonra mı olacak? Daha mı erkene alacağız? Şu an tam tarihi bilmiyoruz. Olacak.
Mayıs Haziran gibi diyorlar.
Mayıs, Haziran.
Mayıs sonu Haziran başı gibi.
Mayıs, Haziran gibi ilk bölümü seyredecek miyiz yoksa siz sete mi çıkıyorsunuz?
Yok, çekmeye başlayacağız.
Biz sete çekeceğiz, çıkacağız.
Biz sete çıkacağız.
Çekmeye başlayacağız.
Sete çekeceğiz dedim.
Akbaba mutlu olacak mı diye soruyorlar.
Vallahi arkadaşlar bu sezonda ufaktan gülümsemişim. Gülümsemişim. Sosyal medyada fırtınalar koptu. Akbaba gülüyormuş falan diye.
Bana da öyle söylüyor ama kasidelere başlayacak ikinci sezonda artık <laughs> yavaş yavaş benzetmelerden, metaforlardan çıkıp.
Bilemedim.
<laughs>
Bize de öyle söylüyorlar yani, hani gülüyorlar, hani hiç gülmezdiniz ya, o Ankara polisiyesi. Şimdi şöyle bir şey var tabii ki yani şimdi Behzat Ç., Akbaba ve Hayalet birer karakterler. Yani bu karakterler de kendi işlerinde konu başlıklarında olay örgülerinin içerisinde hareket ediyorlar. Bir Ankara polisiyesi, o setup bitti. O setup'ın kendi içinde yaşanmışlıklarını karakterler aldı. Çekiç ve Gül diye yeni bir sezon başladı. Bu karakterler bu maceranın peşine düştüler. Belki bir dahaki seneye ya da ondan sonraki seneye atıyorum Pamuk Şeker diye bir bölüm olur. Biz o Pamuk Şeker'in peşine düşeriz yani. Hani her sezon kendi içerisinde başka bir dinamikle hareket ediyor.
Sanmıyorum da. <laughs>
Yani o yüzden çok fazla eskiyi aramak da izleyici kafasından doğru değil.
Tam buradaki soru işte bu zaten.
Evet.
Bu sezon
Ben onu hissettiğim için söyledim bunu da.
bu sezon neden günlük cinayetler yok? Sadece konuyla alakalı ve mafyavari cinayetler işleniyor diyor bir sorumuz.
Var. Var. Var.
Soruyu da Instagram'dan sormuşlar hatta.
Var.
Silah var bir tane salonda çıkan silah.
Hı hı.
Ya mesela o.
Bu tabii bir olay örgüsü. Yani günlük cinayetlerde bir olay örgüsü komple, yani bir bölüm değil 8 bölüm komple yazarın aylarca
Çaycı cinayeti var. Var.
Evet.
düşünüp iç içe geçirdiği bir dramatik yapıya da sahip aynı zamanda.
Yani tabii de yani hani teknik olarak konuşacak olursak zaman mekan kavramıyla da çok fazla oynanıyor falan filan Evet.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Kendi içinde. Yani o yüzden bu Behzat Ç. biraz daha değişik bir Behzat Ç. yani.
Neşet Ertaş şarkılarıyla ne zaman eski meyhane moduna gireceğiz dediler ki muhtemelen oradaki dert sizin tercihiniz değil, telif değil mi?
Yok, o telifleri keşke arzu ettiğimiz ölçülerde değerlendirebilsek. Neşet Ertaş'ta hep Behzat Ç'yi beraber görmek isteriz tabii ki ama Neşet Baba'yla bizi ayıran telif.
O da çok inanılmaz bir şey gerçekten yani bu kadar büyük bir adamın, bu topraklardan çıkmış bu kadar büyük bir adamın tabii ki telif çok şey bir hak, kanuni bir hak, herkes talep etsin ama bazı yerlerde de bazı bir takım istisnaların olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Yani o tabii bir inisiyatif meselesi yani.
Tabii o sonuçta ailenin inisiyatifi ama değişik. Hayalet lakabı nereden geliyor diye sormuşlar. Bunu tabii bilmeyen yoktur herhalde. Bir de senin ağzından anlatmak ister misin?
Romanda zaten yazıyor bir daha, yani Behzat'ın 3 sezonunu <laughs> ilk 3 sezonu.
Biri demiş ki dizi gerçekten mükemmel. Polisleri polislerden daha iyi nasıl anlatabiliyorsunuz <laughs> demişler. Ne diyorsun Berkan?
Ne dayak yemişiz be <laughs> gençken.
<laughs> Ah ah deyip. <laughs>
Böyle şey oluyordur tabii değil mi? Yani muhakkak gün içerisinde falan işte polisler çeviriyordur. Ya bir şeyler söylüyorlardır, yorumlar yapıyorlardır, tebrik ediyorlardır, eleştiriyorlardır. Belki böyle şeyler yaşanıyor herhalde değil mi? Tabii.
Ya en güzel tepkileri ben emniyetten alıyorum. Gerçekten bunu söyleyebilirim. O kadar güzel tepkiler geliyor ki aynı biz abi diyenler oluyor.
Evet yani.
<laughs> Ve bu işin asıl meslek sahiplerinden böyle tepkiler almak beni havalara uçuruyor.
Ya reklama mı gidiyoruz? Kaç dakikamız var? Peki reklamlardan sonra ben şey çok merak ediyorum. Yani böyle sizin en böyle karşılaştığınız emniyet mensuplarından gelen enteresan, vay arkadaş bu ne yaşadım ben bir önce, ya da sizi çok mutlu eden ya da çok şaşırtan anne, ama onu ne olur anlatmayın. Düşünün, ben bunu sormuş olayım, çok kısa zamanımız var. İzleyici sorularıyla bu bölümü bitirmiş olalım.